dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen dört tarihinde hayatını kaybeden Türk sinemasının efsane isimlerinden Yılmaz Güney yeniden gündeme geldi. Eski eşi katıldığı bir televizyon programında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Haziran Gecesi, Aşk-ı Memnu ve Muhteşem Yüzyıl gibi projelerde yer alan Nebahat Çehre, Fatih Altaylı'nın Habertürk'te yayınlanan programına konuk oldu. Başarılı oyunculuk performansıyla adından söz ettiren Nebahat Çehre, programda Yılmaz Güney hakkında da itiraflarda bulundu ve şunları söyledi. Yılmaz'ı ben ayarladım. Çok yakışıklı bir adamdı. Sinemadaki karakteriyle alakası yok. Disiplin, oyunculuk ve hayata bakış açısından bana çok katkısı oldu. Müthiş disiplinliydi. Ben de o kadar yer etti ki setlere ben disipline koymak istiyorum, antipatik oluyorum. Yılmaz çok ince ruhlu bir insandı. Eve bir gün çiçeksiz eve gelmemiştir. İç dünyası başka, dışa vuruşu bambaşka oluyordu ifadelerine yer verdi. Nebahat Çehre'nin bu açıklamaları magazin dünyasında da büyük ses getirdi.